Sahi, nasıl sevdin sen? Yazan Burak Aslanpay. Sevip de kavuşamayanlar, kavuşup da terk edilenler, terk edilip de unutamayanlar. Yalnız değilsiniz. Ön söz. Her zaman sevdim. Hayatta bir tek bundan vazgeçmedim. Bir kızı sevdiğimde bir anne gibi sevdim. Bir baba gibi sevdim. Çocuğummuş gibi sevdim. Yol arkadaşımmış gibi sevdim. Hayatmış gibi sevdim. Ne yazık ki insanlar sevdiklerinin farkında olamayabiliyor. Bazense fark ettiklerinde çok geç olabiliyor. Bazen uzaktayız diye, bazen ilgisiz gördüklerinden, bazen çirkiniz diye, bazense kibarız diye terk edilebiliyoruz hepimiz. Sizi çok iyi anladığımı belirtmek istiyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce ve kalemim yettiğince benimle aynı duyguları yaşayan insanlara tercüman olabilmek adına yüreğimin dökemediklerini kalemim döktü bazı zamanlar. Bu yazılar bu zamanlarımın eseridir. Benim kalbimi kıran, beni yarı yolda bırakan, terk eden ve hayatıma kısa bir sürede olsa girip gerçekten bu yazıları yazmamı sağlayan herkese saygılarımı iletir ve sonsuz teşekkürü borç bilirim. Burak Aslanpay. Giriş. Aşk, sevgi, hoşlanmak, hayranlık, heves. Bunlar gerçekten birbirinden o kadar farklı şeyler ki. Evet, sevgide de bir kıpırdama olur yürekte. Her şey birden daha tatlı gelmeye başlar. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir şey bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, <laughs> olmuş diye bir söz var. Muhtemelen duymuşsunuzdur. Bu aşkın ufak bir özetidir aslında. Plansız, programsız gerçekleşir. Aşk, bilgisayarımıza giren bir virüs gibidir. Her şeyi dağıtır. İnsanın sağlıklı düşünmesini engeller. Kısacası insan hayatını çökertir. Ne yazık ki bu aşk virüsü formatla silinmez. Tanrımız insanlara hatırlamak için bir hafıza vermiştir. Fakat unutmak için hiçbir şey vermedi. Çünkü insan unuttuklarıyla değil, hatırladıklarından çıkardıkları derslerle tecrübe edinir. Aşık insan, o ilk bakışta, ilk görüşte aşık olduğunda artık değişmiştir. Öteki insanlar gibi değildir. Normal insanların kendi dünyaları, kendi hayalleri varken, aşık bir insan için sevdiği kişinin mutluluğu ve hayalleri bir adım öndedir her zaman. İşte bu, sevgide yoktur. Bir kız erkeği veya bir erkek bir kızı seviyorsa, bu aşık olduğu anlamına gelmeyebilir. Bu farkı çok iyi anlamak lazım.